Kime ait olduğu bilinmeyen Hristiyanların mezarları. Yazan Kevin M. Miller. Hazırlayan Hristiyan Tarihi Enstitüsü. Roma İmparatorluğu tarafından şehit edilen Hristiyanların bazıları Ignatius, Justin, Blandina, Origen gibi tanınsa da çoğu bilinmemektedir. Azizler kitabı haklarında bir yorum yapmadan bazılarını bu şekilde sıralamıştır. D C üç yüz dört, Diocletian rejimi altında otuz asker şehit oldu. D C üç yüz üç, Diocletian rejimi altında şehit olanların çoğu, kutsal kitabını bırakmak istemediği için zulme uğradı. D üç yüz üç, Diocletian rejimi altında yirmi üç kişi İtalya'daki Salarian yolunda şehit edildi. Henüz Kartaca'da bulunan Roma amfitiyatrosunun kalıntılarında hiçbir kabir ortaya çıkmadı. Lyon'da kimse nöbet tutmuyor. Roma'daki yeraltı mezarlarında borazan sesi duyulmuyor. Buna rağmen ilk yüzyıllarda inançları uğruna hayatlarını kaybeden kimliği belirsiz Hristiyanların kalıcı bir anıtları bulunmaktadır. Bu, bin yedi yüz yıl sonra hala varlığını sürdürmekte olan kilisedir. Günümüzde Mitras'a kim tapınıyor? Mani'yi kim takip ediyor? Kim Isis'e, Osis'e, Minerva'ya ve Roma tapınaklarındaki diğer sayısız ilahlara buhur yakmaktadır? Mesih'in kilisesi ise varlığını sürdürmeye devam ediyor. Çünkü ilk imanlılar onun için yaşamlarını feda etmeye istekliydi. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda varlığını sürdürmesinin ve büyümesinin nedenleri arasında William H C Friend'in dediği gibi Hristiyanların şehitlik ruhunu asla kaybetmemiş olması yatıyor. İlk Hristiyanlar cesaretle arenalara çıkmamış ve zulümlere katlanmamış olsaydı, bugün bizler İsa Mesih'e iman edemezdik. Ne zaman bir Hristiyanla tanışsak, arkasında kimliği belirsiz Hristiyan şehitlerin anısını görüyoruz.